Hazır mısın?
Evet. Hacı. Hacca gitmek. Bir motorcu Nordkap'a o rotayı yaptığı zaman hacı olmuş oluyor.
Ha. <laughs> Çok ilginç bir tabirmiş.
Aynen. Bu ilk karşı çıkan annem oldu.
Hı.
Hatta tipik anne cümlesidir Türkiye'deki. Motosiklet alırsan hakkımı sana helal etmem dedi.
Evet, öyle bir söz vardı. <laughs> Başlayayım. 1, 2, 3. Ekipmansız sürmeyin.
Ekipmansız sürmeyin. Motosikletim mesela şu an aşağıda. Büyük olduğu için buraya getirmedik. O yüzden bunu getirdim.
<laughs> Ama bugünlük programımızda <laughs> sana ayrılan sürenin sonuna geldik gibi oldu. Merhaba sevgili Gazette TV izleyenleri. Bugün yepyeni bir konseptle karşınızdayız. Bu programın ismi artık Elif ile İş Görüşmesi olacak. Çünkü farklı meslek gruplarından insanları çağırıp onlarla röportaj yapacağız. Bugün de yanımızda Ali bizimle. Hoş geldin Alican.
Hoş bulduk Elif.
Neler yapıyorsun? Biraz kendini tanıtır mısın? Kaç yaşındasın? İzleyicilerimiz seni bir tanısın istiyoruz sonuçta.
İsmim Alican normalde ama Ali'yi kullanıyorum sana da söylediğim gibi. O yüzden sıkıntı yok. 32 yaşındayım. Ankaralıyım. 2 yıldır Adana'da yaşıyorum. İş icabı. Özel bir sektörde, özel bir şirkette çalışıyorum. Onun haricinde boş zamanlarımda, evliyim bu arada. Henüz bir yıllık evliyim, taze evliyim. Onun haricinde boş zamanlarımda eşimle beraber motosiklet tutkumuz var. Onu meydana getiriyoruz. Motosikletle bol bol geziyoruz. Öncesinde de vardı. Motosikletle büyük bir geçmişim, derin bir bağım var. Daha önce de ilerleyen zamanlarda zaten bunu anlatırız, daha detayına gireriz. Onun haricinde tiyatro oyunculuğu yapıyorum. Henüz çok profesyonel değilim ama öğrenme aşamasındayım. Usta çırak ilişkisiyle yetişiyoruz. Oyunlarımıza da bekleriz insanları.
<laughs> Duydunuz. <laughs> Peki motosikletle tanışman nasıl oldu? Yani eşimle birlikte yapıyoruz dedin. Yani onunla birlikte mi tanıştınız yoksa daha öncesinde mi motosikletle tanışıyordun? Eşin mi motosikletçiydi?
Yok, daha öncesi benim motosikletle tanışmam kendimi bildiğim güne denk geldi. Niye diyeceksiniz? Dedemden gördüm çünkü ben. Benim dedemin motosikleti vardı. Belki sizin de zamanında vardır bilirsiniz, bu Javalar vardı yandan sepetli. Dedem köyde, köylük yerde. Ondan vardı bir tane. O zaman kendimi bildiğimden beri o motor dedemdeydi ve sürekli kullanıyordu. Ben de 5 yaşında, 6 yaşında böyle yavaş yavaş hani bir erkek çocuğunun kendine geldiği yaşlarda, aklı sarmaya başladığı yaşlarda motosiklete hep heves etmişimdir. Araba da vardı yanında mesela ama arabaya çok ilgi duymadım. Hep o motosiklete ilgi duyuyordum. Hatta küçükken dedemle falan şey yapardık. Dede şu yandaki sepeti söksene ya. Daha böyle şey olsun, motosiklet olsun.
Vesaire. Sürekli üzerine otururdum. Ondan sonra yanında sepet olduğu için devrilmezdi zaten. Böyle sürüyormuş gibi yapardım. Onun üzerinde oynardım yani çocuk çocuk gibi.
Hı hı.
İlk o zaman zehir büyük ihtimal kanıma girdi. Daha sonra motosikleti ilk hissettiğim zaman diyeyim, dayım, yani dedemin oğlu yani. Onunla köye gidiyorduk motosikletle. O zaman dayımı da buradan tebrik ediyorum. İyi cesaret. Yine 5 ya da 6 yaşında okula gitmiyordum yani. Ya da 5-6 yaşlarında falanım. Köye giderken bizim bir köy yolumuz vardır. Son derece virajlı, son derece tehlikeli bir yol. Orada motosikletin önündeki depoya beni oturtturdu. Direksiyonunu verdi. Direksiyon demiyorum, düzeltiyoruz. Gidonu verdi bana. Buradan gazı açacaksın, kapatacaksın. Viraja gelince yavaşla. Virajdan dön, döndükten sonra gazı tekrar aç dedi. 5 yaşındayım da. Tamam dedim. Depoda oturuyoruz, motosikletin deposunda. O arkada oturuyor.
Hı hı.
Benim elimde gidon, motosikletin gidonu. İlk o zaman sürmüştüm. Tabii ayaklarım yetmediği için aşağı viteslere falan etki edemedim çok fazla ama. Ve o zaman da sürmüştüm işin garip yanı. Yani nasıl oldu şu an ben de düşününce anlam veremiyorum ama o zaman da sürmüştüm yani. İlk tanışıklığım bu şekilde oldu. Zehir o zaman girdi. Daha sonra büyüdükçe hayatıma kendi motorumu soktum.
Peki böyle motor yarışlarına falan katıldın mı hiç? Katılıyor musun ya da?
Katıldım. Yani şöyle oldu. Türkiye'de değil de dünyanın genelinde şöyle bir şey vardır. Bir insan motosiklete başladığı zaman önce öğrenmek için küçük bir motor alır. Bir scooter olur bu ya da böyle bir paketçilerin kullandığı tarzda bir motor olur. Hani paketçi motoru derler. Onu alır insan, kullanır. Kullandıktan sonra herkesin hayali bir süper sport motordur. Bu süper sport, racing motor denilen bir motorlar vardır.
Hı hı.
Meşhur markalar vardır bununla ilgili. Herkesin hayali odur. Keza benim de oydu. Çünkü en hızlısı onlar. En hızlıya, en güçlüye binmem lazım. Motosiklete başladıktan sonra ilk benim o tarzda motorum 250'lik o tarzda bir motor oldu. Süper Sport. Daha sonra onu satıp 600 cc daha büyük hacimli bir motor almıştım. Yine Süper Sport. Daha sonra onu satıp 1000 cc'sini aldım. Yani bu Everest gibi bir şey böyle. Zirveye sürekli zorlamak gibi. Bu motosiklet camiasında en büyük hacimli motor neyse onu bir kullanması lazım insanın. Ki o doyuma ulaşsın. Süper Sport motorlarla kullanmaya başladım. O zaman kullanıyorum. Çok deli gidiyoruz. Yaşım genç. Daha 21-22 yaşlarındayım. Yani ölümle dalga geçiyoruz. O derece ve o zamanlar cahiliz. Hayatımızı son derece riske atıyoruz, tehlikeye atıyoruz. Tabii yaş ilerledikçe insan ne yaptığının farkına varıyor. Daha sonra dedim ki bu böyle olmaz. Çünkü trafikte de saygısız insan çok. Bu böyle olmaz. Bu motosikleti kullanmayla da olmuyor. Benim dedim bir güvenli sürüş eğitimleri almam lazım. Çünkü bugün mesela bir ehliyet kursuna gidiyorsunuz. Size otomobil, motosiklet kullanmayı öğretiyor. Belgeyi veriyor. Tamam artık kullanmaya ehilsin diyor ama değilsiniz aslında. Niye değilsiniz? Çünkü trafiğe çıktığınızda o arabanın mekaniği, o motosikletin mekaniği çok farklı.
Daha sonra bunun ileri sürüş teknikleri adı altında eğitimleri oluyor. Değişik kurumlarda, değişik özel yerlerde hocalar veriyor. Lakin ben California Superbike School diye bir okul var. Amerikan menşeli, hocaları Amerikalı ve bunlar ülke ülke geziyor. Bu okul. O zaman İstanbul'a gelmişlerdi. Sene 2011 12 civarı. Tam aklımda hatırımda değil. O zaman ciddi bir para verip, o zaman Diyarbakır'daydım. Ciddi bir para verip, o zamanın parasıyla güzel bir para verip bu California Superbike School'a Diyarbakır'dan İstanbul'a gittim. İstanbul'da İstanbul Park var. Şimdi İstinye Park oldu yarış. Orada 2 günlük bir ileri sürüş teknikleri eğitimi verdiler bana. Ama o eğitimin amacı benden çok saptı. Neden saptı? Çünkü eğitimi pistte veriyorlar. Yarış pisti. Şimdi piste çıkınca benim çok kanım kaynadı. Yani trafikte sürmekle piste sürmek bambaşka bir şey. Çünkü biliyorsunuz ki karşıdan bir araba gelmeyecek ya da önünüze bir çocuk atlamayacak. Pist ortamı tamamen güvenli. Deli gibi fişek gibi gazlamıştık o zaman oralarda. Eğitim falan hak getire oldu. Benim kendi adıma yani. Daha sonra pistten sonra tekrar trafiğe inip Diyarbakır'a döndüğümde o trafik çok üzerime gelmeye başlamıştı benim. Ondan sonra o günden sonra yavaş yavaş trafikten kendimi soyutlamaya başladım motosiklet alanında. Daha sonra süper sport makineden de soyutlamaya başlamıştım. Çünkü o zaman ülke yavaş yavaş krize girmeye başladı. Maliyetler yükseldi vesaire. İdame ettirmesi benim açımdan zor olmuştu. Bir de dediğim gibi o süper sport makineden sıkılmıştım. Artık yani arkadaşlar hafta sonu çıkıyorduk. Atıyorum Adana'dan örnek vereyim. Adana'dan basıyoruz, Mersin'e gidiyoruz, kahve içiyoruz, geri basıyoruz, geliyoruz. Ve yolda sanki arkamızdan atlı kovalıyor gibi gidiyoruz. Sonra düşününce derdimiz ne? Yani evet hızlı yaşıyoruz ama bir açıdan da hayatı kaçırıyoruz. Çünkü gittiğimiz yolda çok güzel manzaralar vardı. Ama biz oradan 300'e geçiyoruz. Geçiyorduk. Geçince o manzarayı kaçırıyorduk. Ondan sonra benim kafa yapım değişmeye başladı. Dedim tamam, zevkimi, keyfimi aldım ben bundan. Artık benim de biraz görmem lazım. Çünkü bir söz vardır, klişe bir söz. Arabayla bir yere giderken dışarıdaki manzarayı seyredersin. Motosikletle bir yere giderken manzaranın içindesindir. Ben de o manzaranın içinde olmak için daha sonra bu motosikletlerin değişik sınıfları vardır. Touring denilen seyahat motorları. O tarz bir motora geçiş yaptım. Daha sonra seyahatlere başladım ve inanılmaz keyif aldım. Ondan sonra mesela ilk seyahatimiz yurt içinde tabii Doğu Karadeniz'dir, Ege'dir, sahillerdir. O tarz yerler olmuştu. Daha sonra bir abim vardı benim, saygıdeğer bir abim, Taner abi. Onunla mesela en son çılgın bir proje yapalım dedik. Hadi gidelim, ne yapalım, nasıl yapalım? Buradan çıkalım, Kuzey Kutbu'na gidelim motosikletle. Ya olur mu olmaz mı? Plan da şöyle işledi bizim. Biz çıkacağız, İstanbul'a gideceğiz. Oradan bir Yunanistan küçük turu yapıp geri dönecektik. Ya Yunanistan'a kadar gidiyorsak oradan Bulgar'a da görelim, Sofya'yı da görelim. Ya Bulgaristan'a kadar gidiyorsak oradan Romanya'ya da geçelim.
Kimdi o? Kazıklı Voyvoda. Onun kalesini de görelim. Ya Romanya'ya kadar gitmişsek oradan Bratislava'ya geçelim. Ya Bratislava'ya gitmişsek oradan yanında Çek var, Çek'e geçelim diye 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 bizim rota Kuzey Kutbu'na kadar uzandı. Allah'tan orada dünya bitti. Ondan sonra <laughs> dünya bitmeseydi devam edecekti büyük ihtimal. Diye diye bizim rota o şekilde uzadı. Daha sonra 2018 yılında iki motor, ikimizde de aynı motor var. Aynı seyahat motoru. Biz valizlerimizi yükledik. Kendimizi motora yükledik. Ankara'dan yola çıktık. Norveç'in Nordkap denilen bir yeri var. Kuzey Kutbu'na en yakın yeri. Oradan Ankara'dan oraya kadar motorları sürdük. Toplam git gel 40 gün vesaire sürdü. 20 küsür ülkeden geçtik, gezdik. Keyifliydi. Otoyol kullanmadık, hep kamp yaptık. Çünkü motorcuların o özelliği de vardır. Bizim motorlar enduro motor olduğu için İngilizce'de enduro, endurance'dan gelir, dayanıklılıktan. Biz 40 gün boyunca motosikletle seyahat ederek, her gün çadırda kalarak bir nevi dayanıklılığımızı da test etmiş olduk. Yani bu şekilde yaşayabiliyor muyuz diye. Lafı biraz fazla uzattım sanırım.
Yok ya, ne güzel işte.
<laughs>
<laughs>
Vesaire. Aynı zamanda o Nordkap seyahati motorcular için, özellikle bu touring motorcular için, hatta birçok motorcular için şey derler, hacı. Hacca gitmek. Bir motorcu Nordkap'a o rotayı yaptığı zaman hacı olmuş oluyor.
Ha. Çok ilginç bir tabirmiş.
Aynen. Ben hacı, motosiklet alanında hacı oldum yani.
Peki ya hacı <laughs> şimdi şey diyeceğim.
<laughs>
Peki çadırla gidiyoruz falan dediniz. Hadi araba olsa neyse, bagajı falan var. Nereye koyuyordunuz bu kadar şeyi?
Motosikletleri ona göre dizayn edip arkasında bir küçük çantamız var. O kadar şeyimiz yoktu işte bizim. Yani benim yanıma aldığım bir tişört, bir pantolon fazladan, onlarca çadır. Yani minimum eşya, minimum hayat. Bu da insana şeyi öğretiyor. Çok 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 az eşyayla da hayatınızı idame edebilir ve mutlu olabilirsiniz. Bugün eminim ki birçok insanın evine gittiğimizde kullanmadığı milyon tane eşya vardır. Ve birçoğunda kullanmadığının farkında bile değildir. Birçoğunu hayatından çıkarsa çıktığını bile farkında olmaz. Ama o motosiklet olayı dediğim gibi o insana bunu da katıyor. Bir süre sonra hayatınızdaki bütün fazlalıklardan kurtuluyorsunuz yani.
Bence de bu arada keşke kurtulsak. Çünkü minimal yaşam diye de bir şey çıktı ya bir süredir.
Aslında minimal yaşam değil, normal yaşam o.
Evet aslında.
Öbürü maksimal yaşam. <laughs>
Bayağı sıkıntı oluyordur bir su içeyim. <laughs> Çok konuştum ya bence sen hiç. <clears throat> Anladım. Yani peki şunu soracağım. Çünkü ben de bir ara dedim ki hani bir motor istiyorum dedim. Ya özellikle şu Harley Davidson motorlar var ya.
Cruiser tarzı dediğimiz gibi.
İşte sen daha iyi biliyorsun tabii.
Chopper diyenlerden.
<laughs> O tarz bir motorum olsun istedim. Tabii ki de hiçbir zaman alamayacağım biliyordum ama Buna hep ailem şey diye yaklaştı. Ya tehlikeli, motor çok tehlikeli bir şey. Yani halbuki bence yaya olmak da tehlikeli. Bence araba kullanmak da tehlikeli. Hani tehlike zaten her yerde var. Sana hiç böyle karşı çıkanlar oldu mu? Yani çünkü hız yaptığını falan da söyledin. Hız yapmak dikkatli kullanmadığın sürece çok sıkıntılı bir şey.
Oldukça tehlikeli.
Ya bunların dikkat unsuru nelerdir? Yani sana karşı çıkanlar, daha önceki soruyu da tekrarlıyorum. Sana karşı çıkanlar oldu mu? Bu çok tehlikeli diye ailenden ya da çevrenden.
Oldu. İlk karşı çıkan annem oldu.
Hı hı.
Hatta tipik anne cümlesidir Türkiye'deki. Motosiklet alırsan hakkımı sana helal etmem dedi. Ben o cümleyi duymadım. Yani duydum ama uygulamadım yani vesaire. Daha sonra babam, yani ailemin geneli işte motosiklet alma. Dayım mesela benim motosiklete alıştıran, ilk motosikleti sürdüren adam bana daha sonra dedi ki ne yapacağım motor alıp al bir güzel araba bin dedi mesela. O da çok garip gelmişti. Yani etrafımdaki herkes karşı çıktı. Ve herkes motosikleti itibarsızlaştırıp diğer taraftaki rakibi olan arabayı övmeye başladı. İşte araba şöyle klimanı açarsın, suyunu içersin, sigaranı yakarsın, 4-5 kişi binersin, rahat rahat gidersin vesaire vesaire. Motosikleti alacaksın, onun kaskı var, montu var, osu var, busu var. Sürekli böyle bir mobbing vardı üzerimde. Ama ben vazgeçmedim onların o baskılarına rağmen. Yine gidip motosikletimi aldım. Ve en çok duyduğum şey de buydu. Motosiklet çok tehlikeli. Motorda kaporta sensin. Hep böyle bir söylem vardır. Ya motor tehlikeli. Neden tehlikeli? Motorda kaporta sensin. Tehlikeli olan motosiklet değil. Tehlikeli olan araba da değil. Yani motosikletim mesela şu an aşağıda. Büyük olduğu için buraya getirmedik. O yüzden bunu getirdim. <laughs> Yani mesela motosikletim aşağıda ve aşağıda duruyor. Ve hiçbir tehlikesi yok şu an. Yani kimseye bir zararı yok. Ya da bir otomobil için de geçerli bu. Onun da zararı yok. Ya da herhangi bir nesnenin bir zararı, bir tehlikesi yok. Onu tehlikeli hale getiren biziz. Yani tehlikeli olan insan aslında. Motosiklet tehlikeli mi? Evet tehlikeli. Ama niye tehlikeli? Trafik kurallarına uymazsanız, haddinden fazla hız yaparsanız, olur olmadık hareketler yaparsanız ki bu motosikletlerle çok mümkün. Ön kaldırmak, arka kaldırmak, kaymak vesaire. Bu çok mümkün. Bunu yaptığı zaman onu yapan insan tehlikeli oluyor. Bu insan aslında toplum içinde tehlikeli.
Tabii.
Dolayısıyla tehlikeli olan motosiklet değil, insan olmuş oluyor. Ama dediğim gibi ben de zamanında o tür tehlikelerde bulundum, tehlikeli hareketlerde. Ama daha sonra yaşım oturdukça, dünya görüşüm, kafa yapım değiştikçe öyle olmadığını fark ettim ve şu an eşimle de motora bindiğimiz için ben ekstra ekstra dikkatliyim. Yani takip mesafesine çok dikkat ederim, onu yaparım, bunu yaparım. Ha şu var. Evet ben her şeyi yapmama rağmen başka bir taraftan tehlikeli bir insan gelip bana zarar verebilir. Bana çarptığı zaman, arabanın içinde olduğu zaman arabamın kaportasını ezebilir. Ama motosiklet de bana çarptığı zaman beni ezebilir, beni düşürebilir, yaralayabilir, öldürebilir. Evet, bunun da farkındayım.
Ama işte o da bu işin cilvesi mi derler? O riski göze alıyorum yani. Yani o keyif için o riski göze alıyoruz. Şu da var zaten, bir süre sonra bunlara alıştıkça, bir süre sonra trafikte size vakit geçirdikçe, motosiklette olsun, arabada olsun, sadece kendi makinenizi kullanmıyorsunuz. Önünüzdeki arabayı sürüyorsunuz, yanınızdakini sürüyorsunuz, arkanızdakini sürüyorsunuz. Hepsini siz sürdüğünüz için ve bir süre sonra yani çok ufak bir hareketinden bile o adamın ne yapacağını biliyorsunuz zaten. Yani adam bağırıyor resmen. Ben diyor atıyorum sağ şeritte, ben sol şeritteyim atıyorum. Ben sola döneceğim diye sinyal vermese dahi hareketlerinden belli böyle. Onu da gördükten sonra, o tehlikeyi de öngördükten sonra özellikle ona göre tedbirinizi alırsanız o adam ister dönsün ister dönmesin. Siz tedbirinizi aldıktan sonra herhangi bir sıkıntı olmuyor yani.
Peki hiç kaza geçirdin mi?
Kaza yaşadığım bir tane kazam oldu. Onu da kendi kendime yaptım zaten.
<laughs> Nasıl oldu bu?
Şöyle ki o zamanlar dediğim gibi o hızlı makineler, güçlü makineleri kullandığımız zamanlardı ve bu aksiyon kameralarının yeni çıktığı zamanlardı. O zaman yine bir gezideydik böyle. Gezideyken benim o zamanki en büyük hevesim motosikletle ön kaldırıp gitmekti.
Hı hı.
Hep tek teker gidiyorum ben sürekli böyle. Arkadaşım da aksiyon kamerasını yeni almış. Dedi ki Alican sen sürekli böyle önünü kaldırıyorsun. Bende de kamera var. Sen kaldır ben çekeyim dedi. Tamam dedim. Sonra durduk, kamerayı ayarladık hemen hızlı, acele bir şekilde çünkü ekip uzaklaşıyordu bizden. Ayarladık. Daha sonra yola çıktık. Ben ön kaldırdım, gidiyorum vesaire. O motor da benim büyük motordu. İkinci viteste. Ya buralar çok teknik detaylar da neyse.
Hı hı.
İkinci viteste olmam gerekiyorken ben birinci viteste motoru tekere aldım. Daha sonra gazı ayarlarken birinci vitesin tepkisiyle ikinci vitesin tepkisi çok farklı oluyor. Ben ama ikinci viteste zannediyorum kendimi. Daha sonra motorun önü yavaşça inmeye başladığı vakit biraz gaz vereyim kalksın dedim ama sanki ikinci vitesteymişim gibi gaz verdim. Biraz gazı fazla verince motor kafama geçti. Ondan sonra ikimiz beraber düştük, asfaltta sürüklendik. Sonra motor yolun kenarına çıktı, ben yolun kenarına çıktım. Bende çok bir şey yoktu. Çünkü tam korumalıydım.
Hı hı.
Yani ekipmanım tamdı. Keza tüm motosiklet kullanıcılarının da öyle olması lazım. Ekipmansız yola çıkmamaları lazım. O gün beni ekipman kurtardı. Eğer ekipman olmasaydı ben yaklaşık bir 200-300 metre sürüklendim asfaltta. Yani örnek veriyorum, bir kot pantolonla biniyor olsaydım büyük ihtimal ilk 2 metrede kot pantolon eriyecekti. Sonraki 100 metrede benim bacağım eriyecekti o asfaltta. Çünkü zımpara etkisi yapacağı için. Ama o gün üzerim komple tam takım olduğum için o gün sıyrık bile almadan kurtuldum diyebilirim yani.
O zaman <laughs> 3 2 1 diye bir şey yapalım mı? Koruma ne nasıl bir slogan söyleyebiliriz bunun için? Hani mesela tam takır kuru bakır. <laughs> Asla bu değil bu arada. Hani giyinmişsin ya tamamen. Nasıl bir slogan atabiliriz?
Ekipmansız çık, ekipmansız sürmeyin gibi bir söz.
Tamam, o zaman 3, 2, 1 diyeceğiz ve kameraya doğru dönüp ekipmansız sürmeyin diyeceğiz, tamam mı? Hadi. 1, 2, 3. Ekipmansız sürmeyin.
Ekipmansız sürmeyin.
Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şimdi bir yandan da böyle söyleyince ailenin de bir noktada ya işte insan korkuyor.
Haklı olduğu ortaya çıkıyor diyeceksiniz.
Hani evet. Evet.
Lakin çok da çıkmıyor bence. Çünkü ben otomobile de kaza yapabilirdim. Keza ben otomobile de kaza yaptım.
Tabii tabii.
Otomobile de kaza yapıp yaralanabilirim. Ya işin en temeline bakacak olursak şöyle söyleyeyim. Şu an mesela bu stüdyoda 4 kişiyiz. Ve bu 4 kişi de ölecek yakın zamanda. Keza hasta olup ölecek, keza trafik kazasında, keza uçak kazasında, keza yatağında uyurken kalp krizi vesaire. Hepimiz öleceğiz bir gün. Mesele şu. Evet biraz ağır bir konu böyle ilk duyunca insan böyle bir geriliyor ama mesele şu. Öleceğiniz gün keşke bir kere de olsa binseydim diyerek mi ölürdünüz? Yoksa onu yaparken mi ölmek isterdiniz? Zaten öleceğiz. Niye içimdeki olan şeyi yaşamayayım ki?
Tabii yok yok doğru söylüyorsun. Aslında hani insanlar ideallerini yaşamalı ya. Yaşamalı hani dibini görene kadar bence de yaşamalı.
Bizim motosiklet camiasının bir üstadı vardı. Rahmetli Barkın Bayoğlu, belki tanırsınız. Türkiye'de gençliğe motosikleti sevdiren, düzgün motosiklet nasıl kullanılır vesaire öğreten bir adamdı Barkın Bayoğlu. Keza ona da sürekli aynı soru yöneltiliyordu. Ya tehlikeli değil mi? Ölmekten korkmuyor musunuz? O da aynı cevabı vermişti. Ya zaten öleceğiz hepimiz demişti. Ve kendisi de evet motosiklet kazasında kaybetti kendisini de. Acı bir kayıp ama sözün gelimi yine hepimiz öleceğimiz için ben motosiklete binmekten keyif alıyorum. Bu yolda ölürsem ne mutlu bana diye Antigon'un sözü müydü bu? <laughs>
<laughs> Evet öyle bir söz vardı. Da, yani bütün o ruhani şeyler geldi üstüme bak. Kara bulutlar geldi şu an.
Ha, tabii ki bunu yaşamamak için elimizden gelen tüm tedbirleri alıyoruz. Ayak yani tepeden tırnağa kuşanıyoruz. Botumuzu, pantolonumuzu, ceketimizi, kaskımızı, eldivenimizi, her şeyimizi tam takır. Kuru bakır değil. Hep her şeyimizi tam takım kuşanıyoruz.
<laughs>
Gerekli tedbirlerimizi alıyoruz. En emniyetli şekilde nasıl oluyorsa o şekilde sürüşlerimizi gerçekleştiriyoruz.
Peki ben biraz şeyi merak ediyorum. Hani daha öncesinden de dedim ya ruhtur, motor ruhudur, şudur budur. Motosiklet kullanırken ne hissediyorsun? Böyle bana bunu nasıl tarif edebilirsin?
Ya şöyle söyleyeyim, çok özgür olduğumu hissediyorum. Yani şöyle özgür olduğumu hissediyorum. Varsayıyorum bir otobüs yolculuğu yaparken ne kadar özgür hissediyorsunuz kendinizi?
Yok, kısıtlanmış hisseder insan kendini.
Kısıtlanmış. Otomobil yolculuğu yaparken nasıl hissediyorsunuz?
Kendim sürsem bile yine bir kutunun içindeymiş gibi hissederdim.
Yine bir kutunun içindesiniz, park yeriniz problem, trafik problem, öndeki arabayı beklemek zorundasınız vesaire. Yaya olduğunuzda nasıl hissediyorsunuz?
O daha tehlikeli.
Ya tehlikeli, tehlikeli ama yayasınız atıyorum, karşı tarafa geçmeniz lazım.
Ama özgürsün, daha özgürsün.
Gerekirse duvarın üzerinden atlarsınız.
Evet, daha özgürsün.
Ama arabayla dönüp gelmeniz lazım. Motosiklet de keza diğer taşıtlara göre öyle. Yani trafik sıkışık olduğu yerlerde aralardan geçebiliyoruz. Hareket kabiliyetimiz çok fazla. Trafikte vakit kaybetmiyoruz. Herhangi bir tehlike anında saklanacak alanımız da çok fazla. Vesaire. Onun haricinde park yeri problemimiz yok. Yani minimal yaşam diyorlar ya, onun gibi aynı. Az yer kaplıyoruz dünyada, hayatta. Az yer kapladığımız için daha çok alanda hareket edebiliyoruz.
Evet.
O yüzden motoru kullanırken ben, yani trafikte kullanırken kendimi çok özgür hissediyorum. Yani baktığım zaman, trafiği gördüğüm zaman karşıda bana koymuyor trafik. Biliyorum ki çünkü ben aradan süzülüp geçeceğim, gideceğim. Ama arabada olduğum zaman öyle olmuyor. Ya da şu son zamanlarda mesela son 5 yıldır vesaire motosiklette ben trafiğe biraz küstüm açıkçası. Çünkü şu anki kullandığım motor enduro bir motor, arazi motoru. Hep şey derlerdi, o zaman eski zamanlardan beri kullandığımda bizim bir abimiz vardı, Ahmet abi. O zamanlar endurocuydu. Bir gün herkes endurocu olacak derdi. Ben de hadi be derdim. Sen şu makineyi bir kullan da ondan sonra konuş. Kullanmayan bilemez derdim. Keza o kullanmamıştı. Yok derdi ve hep derdim motosiklet özgürlüktür. Evet, gerçekten motosiklet özgürlüktür. Ama şu da oluyor bir süre sonra, özgürlüğün özgürlüğü. Ben öbür motorları kullandığımda çok özgürüm diyordum. Bir süre sonra fark ettim ki asfalttan dışarı çıkamıyorum. Yani yine arabaların gittiği yolda gidiyorum. Evet, onlardan daha kıvrağım, daha seriyim ama asfalttan çıkamıyorum. Daha sonra arazi motorunu aldığım zaman asfalttan çıkıp toprağa adım attığım zaman yola ihtiyaç duymuyorum, asfalta ihtiyaç duymuyorum. Taşın üzerinden zıplıyorum, çukurdan giriyorum, çıkıyorum. Yani arazide off-road yaptığınız zaman ya asıl özgürlük buymuş diyorsunuz ya. Çünkü insanın hani içinde bir şey olur ya, bir doğaya özlem. Sonuçta hepimiz vahşi yaratıklarız. Böyle medeni göründüğümüze bakmayın. O doğada hoplayıp zıplamak, yola ihtiyaç duymamak, istediğim yerden gitmek, karşı tepeyi görünce gaza gelip bir anda gaz açıp o tepeye tırmanmak, kocaman bir taşı görünce taşın üzerinden zıplamak. Asıl özgürlük buymuş. Onu tattıktan sonra mesela çok fazla ben trafikte artık motosiklet kullanmıyorum. Sadece böyle çok acil bir işim varsa o zaman hızlı bir şekilde gidip gelmek için. Ama onun haricinde asıl özgürlük gerçekten doğadaymış ve motosikletteymiş.
Peki, bu arada dediğine katılıyorum. Asıl özgürlük doğada, motosiklette deneyimlemediğim için bilemiyorum ama hani böyle şeylerim vardır ya, örnek veriyorum. İşte oyuncusundur, en yüksek gidebileceğin yerler, yani çıkabileceğin seviye vardır. Çok fazla var, birkaç tane yer var, o yüzden şu an şey yapamadım ama peki motosiklet camiasında çıkabileceğin en üst nokta ne? Zirvesi ne?
Ya şöyle ki mesela benim şu an bağlı olduğum bir spor kulübü var zaten. Ankara Enduro Spor Kulübü. Biz bu kulübümüzle Ankara'da mesela bizim bir pistimiz yoktu. Ve biz dediğim gibi trafikte de sürmek istemiyoruz. Diğer insanlara da tehlikeye atmak istemiyoruz ama yarışmak da istiyoruz. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden rica ettik. Onlara sağ olsunlar bizi kırmadılar. Bizi devasa bir pist inşa ettiler. Enduro, Supercross yarış pisti. Şimdi orada yarışlarımız bizim düzenlenmeye başlayacak. Önce yerel yarışlar vesaire. Daha sonra belki uluslararası yarışlar. Bir motorcunun o yüzden çıkabileceği en büyük nokta nedir? Kariyer açısından soruyorsanız yarışlara katılıp kupalar almaktır.
Hı hı.
Mesela Enduro alanında Antalya'da düzenlenen uluslararası bir yarış var. Sea to Sky diye. Denizin kıyısından başlar, Torosların zirvesinde biter yarış. O yarışta ve çok uzun sürüyor. 4 gün, 5 gün vesaire sürüyor yarış. O yarışa katılıp tamamlayabilmek benim için mesela muazzam bir şeydir. Ama öbür adam için mesela o yarışı birinci tamamlayabilmek muazzam bir şey. Bu kişiden kişiye de değişiyor ama kariyer olarak düşünürseniz o tür yarışlara girip rüştünü ispat etmek bu işin zirvesidir. Tabi bu enduro alanında ama öbür süper sport alanında düşünürseniz bunun MotoGP'si var, Superbike'ı var. Bakınız bugün Kenan Sofuoğlu, Toprak Razgatlıoğlu gibi insanlar bu işin zirvesindeler Türkiye'de.
Peki son olarak şeyi soracağım. Yani bundan bir 20-30 sene sonra hala kendini motosikletle hayal edebiliyor musun? Ya da kendini nasıl hayal ediyorsun?
Yani 20-30 sene sonra hala motosiklette hayal ediyor muyum? Daha çok motosiklette hayal ediyorum. Çünkü büyük ihtimal emekli olmuş olacağım ve motosikletin üzerinde büyük ihtimal eşimle beraber dünya turunda falan olacağız. Türkiye'yi terk edeli belki bir iki yıl falan olmuş. Ve bütün ülkeleri geze geze motorumuzun tekerinin değmediği yer kalmayacak şekilde yolumuza devam ediyor olacağız diye düşünüyorum şu an.
Yani dünyayı gezme hayaliniz var birlikte.
Aynen. Ve şunu yapacağız. Bir tane motosiklet alacağız. O zaman tabii şimdiki motorumuz o zamana çok eskir. O motoru alacağız. O motorla dünya üzerindeki tüm kıtaların tüm ülkelerine o motor ayak basacak. Bu 6 yıl sürer, 10 yıl sürer. Çok mühim değil çünkü vaktim olacağı için. En son bu turu tamamlayıp geldiğimiz zaman o motora özel bir oda yapacağız. Motoru ortaya koyacağız. 4 duvar. 4 duvarda atıyorum işte Asya kıtası, Afrika kıtası, Amerika kıtası, diğer kıta ismi aklıma gelmedi. Onları bu şekilde koyup oradaki en güzel fotoğraflarımızı koyup o yolda kullandığımız, o dünya turunda kullandığımız ekipmanlar, eskittiğimiz lastikler, hepsi değil de bir tane, eskittiğimiz zincir vesaire. En azından müze gibi. İleride torunlarımız gördüğü zaman bizim dede de bayağı iyiymiş ya desin yani.
<laughs>
Öyle bir hayalim var 30 sene sonra. Ha bu daha önce olursa daha iyi olur benim için tabii. Ama motosiklet her zaman hayatımın bir yerinde olacak.
Hadi bakalım inşallah bu dediklerini yapabilirsin ki ben inandım yani olacak olacak inanıyorum.
İnşallah.
Alican geldiğin için çok teşekkür ediyorum. Belki başka bir programda daha farklı bir noktalarına da değiniriz. Ama bugünlük programımızda <laughs> sana ayrılan sürenin sonuna geldik gibi oldu.
Size hayırlı sürenin sonuna geldik.
Hayır, çok teşekkür ediyoruz gerçekten geldiğiniz için. Eşinizle birlikte, tabii siz görmüyorsunuz. Arkada Alican'ın eşi de bekliyor ve heyecanla dinliyor ve aynı zamanda kendisi de programı çekiyor. <laughs> Dediğim gibi hani tekrardan bekleriz. Başka programlarda da görüşürüz umarım.
Ben teşekkür ederim beni buraya davet ettiğiniz için. Umarım daha sonraki programlarda daha detaylı ekipman olur, motosiklet sürüş teknikleri olur. İnsanları hem bilgilendirmek hem aydınlatmak amacıyla, motosikleti sevdirmek amacıyla bir araya geliriz.
Evet, bugün biraz daha tanışma gibi oldu. Sonrasında daha detaylı programlar yaparız. Hani daha dediğin gibi farklı noktalarına değiniriz. O zaman ben kapanışı yapayım.
Evet.
<laughs> Evet sevgili Gazette TV izleyenleri, bir Elif ile İş Görüşmesi adlı programın sonuna geldik. Başka bir programda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.